İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin sivri dişlerim, minik bir kuyruğum var. İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin sivri dişlerim, minik bir kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Herkese kocaman merhaba. Masal saatine hoş geldiniz. Bugünkü masalımız Tavşan ile Kirpi. Bakalım bugünkü masalımızda neler olacak? Şimdi arkanıza yaslanın. Şşş, sessizce beni dinleyin. Masalımız başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ormanın derinliklerinde iki kirpi kardeş yaşarmış. Bir gün iki kardeş kendileriyle sürekli dalga geçen komşuları tavşana bir oyun oynamak istemişler. Kirpilerden biri tavşana gidip "Sen kendinin çok iyi bir koşucu olduğunu söylüyorsun. Bir de benimle yarış da göreyim seni" demiş. Tavşan bu teklif karşısında kahkaha atarak "Zavallı seni, beni geçebileceğini mi sanıyorsun? Madem çok istiyorsun, haydi yarışalım. Eğer beni geçersen bıyıklarımı yolarsın" demiş.
Kirpi de "Tamam, sen beni geçersen de sırtımdan on diken çekersin." demiş. Tavşan ve kirpi yarış yerine gelirken kirpinin kendisiyle aynı görünümde olan kardeşi de yarış yolunun sonunda beklemeye başlamış. Yarış başlayınca tavşan arkasına bile bakmadan hızla koşmuş. Kirpinin ne yaptığına bile bakmamış. Tavşan yarış yolunun sonuna vardığında kirpinin kendinden önce geldiğini görmüş ve şaşırıp kalmış. Tavşan yolun sonunda bekleyenin kirpinin kardeşi olduğunu anlamamış. Tavşanın bu şaşkınlığını gören kirpi, "Ben yarışı çoktan bitirdim. Seni beklemekten de sıkıldım. Çok yavaş koşuyorsun." demiş. Tavşan, "Çok şaşkınım. İlk kirpi beni nasıl geçer?" demiş. Kirpi kendinden emin bir şekilde, "İnanmazsan bir kere daha yarışalım. Yine kazanacağım, görürsün." demiş. Tavşan bu teklifi hemen kabul etmiş ve tekrar yarışmaya başlamışlar. Ancak yine kirpinin kardeşi yarışın sonunda yerini almış. Tavşan ne kadar hızlı da koşsa bu yarışı kazanamazmış. "Arkadaş, yine arkada kaldın. Gel bıyıklarını çekeyim." demiş kirpi. Tavşan, "Yok yok, böyle bir şey olmaz. Allah'ın hakkı üçtür. Bir kere daha yarışalım." demiş. Tavşan yine bütün gücüyle koşmuş ancak sonuç değişmemiş. Bunun üzerine kirpi, "Yeter artık arkadaş, üç kere yarıştık. Üçünde de seni yendim. Gel şimdi bıyıklarını yolayım." demiş. Sonrasında kirpi zavallı tavşanın bıyıklarını bir bir yolmuş. Bu olaydan sonra da tavşanın bıyıkları seyrek kalmış. O günden sonra tavşan kirpiyle ve diğer hayvanlarla dalga geçmekten vazgeçmiş. Bütün hayvanlar mutlu, mesut yaşamışlar. Evet, bugünkü masalımızın sonuna geldik. Bir sonraki masallarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.